Şimdi bunu çok bazen söyleyenler oluyor şeyde, birbirinize kanka demeyin, işte abi al, al.
Kanka dememizi çok garipsiyorlar aynen. Biz sadece kanka demiyoruz gün içinde yani aşkım canım cicimle dolaşıyoruz da kamera karşısına geçince öyle mi diyelim yani o da cringe duracak bence.
Bence ben şu an sana katılmadım. Ya bence bunun hesabını yapıyorsan orada bir problem vardır. Benim eşime ben hitapla alakalı bir kompleks duyuyorsam o benim rahat edebildiğim kişi değildir. Onunla rahat edebildiğim asıl o zaman mesafe vardır. Benim de tezim bu. Eşler birbirine yakındır. Eşler birbirine tabii ki asker arkadaşıdır. Artı cinsellik vardır. İşte benim tezim.
Ben de bunu savunuyorum da.
Yani o onu kapsar. Eşlik bütün ilişki çeşitlerini kapsar ya. İster asker arkadaşı da, ister kanka da, ister kapsaması daha doğrusu evladır. Onu söylüyorum. Aynı anda en sevdiği, en dertleştiği, en güldüğü kişi, bunlar ne kadar artırırsan o kadar iyidir ya. Bunda bir anormallik yok yani. Cinsellik onun ekstra bir başka bir versiyonudur. Biri diğerini niye götürsün onu anlamıyorum yani. Ne alakası var? Bu, şimdi bu savunma kısmında. Savundum mu? Şimdi başka bir de ben tezimi ortaya koyayım.
Koy bakalım.
Tam tersine birbirinize sürekli aşkım, aşkım, aşkım deme kompleksindeyseniz o aşkın eksik olduğunu bana ima ettirir.
Hı.
Yani o cümleyle sürekli kelimeyle tamamlanmaya çalışılıyordur.
Nerede eksiksen onu göstermeye çalışıyorsundur diye bir tezi vardı ona için.
Evet aynen onu göstermeye çalışırsın. Yani aman ben baksana sakın abi, abla, kanka, manka demiyorum. Sen benim aşkımsın. Korkuyor musun eşinden ya da rahat değilsin. O arada bir kompleks problemi var. Mesafe var yani. Asıl o zaman problem var. Eşimle ben işte o an ne geliyorsa dilime, ne, ne rahat ediyorsam öyle hitap ediyorum. Tabii ki bundan sen kırılmıyorsan, alınmıyorsan, saygı sınırlarını bozmuyorsa.
Samimiyetimize.
Burada şey demiyorum yani. Bazen birini söylediği diğerini kırar. Zaten onu anlarsın. İlişkilerde bunlar çok anlaşılır yani. Sürekli aylar yaşıyorsunuz beraber. Öbürü de bunu anlar, düzeltir, ha bunu alınıyor falan diye. Ama böyle bir kompleks sahibi olmamak bence daha evla olan yani. Neyi rahat ediyorsan o yani var.